Biliyorum biliyorum ya taklit olduğunu. Ben Geçen var, yayın izledim onun gerçeğini. Mehmet ben. Faruk ben de memnun oldum. Ben de. Mehmet ne haber? Ha iyidir senden. İyidir vallahi sağ olsun. Akşam kızlarla takılmayı düşünüyoruz. Gelmek ister misin? Olur. Olur. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Bu oğlumuzun adı ne? Yavuz Al Yavuz ya. Yani baharı güzel, yazı güzel, güneşli güzel, kar güzel. <laughs> <laughs> Al Aley. anlatıyorum bu kapı çarpmasın diye değil eli koyup açmak için bu Bakın şimdi çıkartıyorum bunu kapıyı da kapatacağım Bakın hiçbir şey olmadı Bakın ananı sikeyim. annem sikecek beni Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Erotik Ne? Erotik aklımıza geliyor başka bir şey gelmiyor Cihat deyince Kardeşim valla pakete gidemiyoruz Erotikine. şu an yol kapalı gidemiyoruz anlayacağın paketi veremiyoruz. Bak ah, araç kaydı geliyor araba çarp, çarpacak bak gördün mü bak. Al ah, gördün mü? <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar sevgilimle yemeğe geldik. Bu da kendisi. Ee, ona çiğ köfte sipariş etmiştim de daha gelmedi. Nasılsın aşkım? Aşkım dur. Aşkım dur diye geldi. Korkma. Gördün sarımız. Kendine Ay, gözüm çıktı. Ya, baba ne Aa, Allah belanızı versin. Aa. Biraz sorduğunuz soruda FETÖ'cü gibi gördüm sizi. Dolayısıyla feto ağzıyla sorulan sorulara da cevap vermeyi gerek görmem. Acaba soru neydi? sen internete girmiyorsun ha senin. Evet bunu gördüm ya. Sen internete girmiyorsun ha. Amına. Bunun <laughs> <laughs> çocuğu. Öncelikle İngilizce biliyor musunuz? Ben hmm. okuldan dolayı biraz biliyorum zaten İngilizce. Ha, what your name? Ha, what is your name? My name is Hatice. Bravo. Bravo. Ben de İngilizce söylüyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, Erkolar benim için savaşıyor. Kızlar beni alacak. Görme engelleri için diyet yapıyoruz. Mabiler bize kırmızılar size diyete diyorsun. bekliyoruz. Bir engeller nasıl görsün de okusun. Ama evet, ne, ne? Bir <laughs> konu var. Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şu şuraya Kapıya sıkıştı arkadaşlar. Sahi mi söylüyorsun? Evet şu parmağım kapıya sıkıştı haberiniz olsun. Geçmiş çok merak olsun. ediyorlar parmağına ne oldu diye. Kapıya sıkıştı Bunu da ondan biliyor musun dolayı. gördüm rüyamda. Rüyanda mı? bir tarafın bir tarafı sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı bilmiyorum. <laughs> Osman'ım nereye gidersin? Eren'in körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Buraya giderim tabii. Of <laughs> <Öf> ya. <laughs> nasıl yani. gideceğim Nasıl gidecek şikayet edeceğim? Ha? O zaman ne yapacağım abla? Nasıl şikayet edeceksin seni ha? Ha? Soy el fuego que arde tu piel. Soyulak, Nerede olursam olayım olur. Ben buyum Hislerimi belli ederim <laughs> evet, Ne kadar Arkadaş çaba. İki rekat namaz kıl desen Orama ağrıyor burama ağrıyor Nasıl sıvışıyor musluk var mı Abdest yok su uz Evet arkadaşlar sevgilimin çiş köftesi geldi Şöyle Kafasını da evet, geri koymuş. Kendisi. Bana dünden biraz kırgın ama e, bence bununla artık barışacağız. En güzelinden aldım böyle aşkıma. Al o zaman aşkım.

Ay. Yo Eller buz gibi, karpuz gibi ama kodum tipini <laughs> Ne oluyor <lan? gülüyor> Ne yapıyorsun? Bu <laughs> yüzden açmış Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın defa duyuyorum. <laughs> ben sırf aç. Aç fakir orospu çocuğu demesinler diye ben TikTok, TikTok indirmedim hayatımda. Hiç TikTok indirmedim. Çünkü o dinlemiyor. aç fakir. Nasıl yani? Fahişe, kahpe, pezevek, işkici, hırsız varsa zaten oraya giriyor. Dileniyorlar, para istiyorlar, geyler. Para istiyorlar, dileniyorlar. Bu arada bir şey diyeyim ama öyle var ya sen TikTok'ta herkes var. TikTok'taki daha garip olan durum şu da şu şu, şu hiç izlememiş video bile karşına çıkabiliyor yani çok tuhaf bir yer. Kameraman kardeşim biraz aşağı doğru bakar mısın? Yukarı bak gördün mü yarra ha? Yarra onu yersin önce. Ona Okey.